Merhaba arkadaşlar. Akadama Toprak ile Caridina Karides Akvaryumu kurulumunun ikinci bölümünü anlatacağım bu videoda. Ee, birinci bölümünde akadama toprağı sermiştik. Ozmoz suyumuzu doldurmuştuk. G H seviyesine bakmıştık. Filtrelerimizi çalıştırmıştık. İçerisine ramşon salyangozlarımızı, e, katapa yaprağımızı ve kızılağaç kozalağımızı koymuştuk. E, ve dinlenme sürecine geçmiştik. Akvaryumun oturmasını beklemek üzere. Şimdi iki hafta civarında oldu ve artık karideslerimizi ekleyeceğiz. E, G H durumuna, e, iletkenlik durumuna baktığımda e, iletkenliğin hiç yükselmediğini gözlemledim. Yani neredeyse olduğu gibi kalmış. E, akadama toprakta iletkenliğin çok fazla yükseldiğini e, söylemişlerdi. Ben bunu gözlemlemedim. Normal benibaçı toprak gibi aynı olduğu gibi kalmış. E, G H Plus ekleyerek iletkenliği e, yükselttim. Bir, bir kontrol edelim. Şu anda iletkenliğimiz iki yüz altmış altı mikrosiemens civarında. Sıcaklığımız da yirmi iki nokta yedi. Tabi fanlarımız çalışıyor. Şu anda yaz ayındayız. Karideslerimizi ekleyeceğimiz akvaryuma bakalım. Bu da e, buharlaşmadan dolayı üç yüz mikrosiemens'e çıkmış. E, P R L karidesleri ekleyeceğiz. Pure Red Line. Şimdi moslarımızı ekleyebiliriz. Moslarımızı neden eklemedik? E, çünkü ilk kurulumda akvaryum içerisindeki organik maddeler oluşmamıştı. Dolayısıyla moslar çürüme yapabilirdi. Biz de e, bu maddelerin oluşmasını bekledik. Zaman zaman yemle, yemledik. Bir kere de e, su değişimi yaptım. Şu seviyelere kadar indirdim. E, G H Plus içerikli yine iki yüz elli mikrosiemens civarında G H Plus e, olan bir suyla değişim yaptım. Şimdi moslarımızı ekleyelim. P R L'leri buraya neden aktarıyorum? P R L'leri aktarmamızın sebebi benibacı topraktan e, verim alamadım. E, dolayısıyla akadama toprakla denemeyi düşündüm. Akadama toprakla bakalım P R L karideslerden nasıl verim alacağız. Şöyle koyayım.
Bu mosun türü Erect moss. Ben bunu iki kere budadım bu mosları. İki kere uzadı. Budamadığımız zaman diplerinden çürüme yapar bu mos. Tabi diğer moslar da öyle. E, budayıp yeniden e, canlanmasını sağlıyoruz. Bu gördüğünüz mos da bubble moss. Karbondioksitli akvaryumdan bu akvaryuma koyduğumda bu şekilde gelişim göstermedi. İnşallah bu akadama kumunda gelişim gösterir. Normalde dışarıdan e, bize gelen karideslerin suya alıştırılmasını e, bir önceki videolarda göstermiştim. Fakat ben şu anda suya alıştırma yapmayacağım. Neden? Çünkü bütün bakım koşulları aynı. Sadece yeni kurulmuş akvaryum e, olduğundan dolayı biraz bir değişiklik olabilir. Ben herhangi bir alıştırma yapmadan e, kurulumu gerçekleştirdim. Yani karidesleri buraya aktaracağız inşallah. Bu yandaki akvaryumdan seçip direkt alıştırma yapmadan akvaryuma alacağım. pH'ı da bu e, sarı Çin malı pH metre ile ölçtüğümde altı civarında bir pH çıktı. E, tabii çok güvenilir bir pH metre ol, e, değil. Fakat yine de e, diğer arkadaşların gözlemleri ve benim gözlemlerime dayanarak e, toprağa da güvenerek pH düşürdüğüne o şekilde karideslerimizi ilave ediyoruz. Yani bu yandaki benim açı topraktan verim alamadığım dediğim e, yani üreme oluyor fakat e, gözle görülür bir şekilde yavru göremiyorum. Ama üreme devam ediyordu. Fakat e, diğer akvaryumlarda aldığımız verimi alamadığımızda e, bu akadama toprağı kurmak istedik. Zaten şöyle yavruları da görüyorsunuz. Var, üreme var fakat çok fazla oranda değil.
Tabii G H ölçümü yapmadık. G H ölçümünü diğer videolarda e, göstermiştim. İletkenlik ayarlama videosunda. E, G H ayarlama videosunda. Oradan bakabilirsiniz. Yine e, bir iki üç hafta sonra G H ölçmeyi düşünüyorum. Ona göre iletkenliği de ayarlayacağım. Tabii her toprakta e, her iletkenlik seviyesi aynı G H'ı vermeyebilir. Ondan dolayı arada sırada G H ölçümünde fayda var. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Ee, bu kadar yeterli. Biraz da akvaryumdan, karideslerden görüntüler. İleriki günlerde üreme olup olmadığıyla ilgili e, üçüncü bir video çekebiliriz. E, İnşallah üreme olur. Güzel bir üreme bekliyorum bu topraktan. E, diğer kullanan arkadaşların tavsiyeleri üzerine. Üreme olduğunda da yine bir video çeker, kanalımıza koyarız. Bu akvaryuma e, bir de bu Bucephalandra türleri ekleyeceğim. E, Akadama toprakta bu Bucephalandra türlerinin de gelişimine bakacağız. Bu videomuz bu kadar. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.